Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Kedileri sevmeyi.
Nereye Rüzgar?
Parka.
Parka gidiyoruz ve de Rüya'nın dediği gibi kedileri sevmeye.
Kedileri sev. Acaba acaba Pamuğu ve e, şey duman, dumanı görür müyüm?
Duman. Öğrendim artık senin kedinin adını. Bilmiyorum, hadi çıkalım bakalım görebilecek miyiz?
Pamuk ve dumanı istiyorum.
Hadi geçin bakalım, çıkalım şimdi. Ben eleyim mi anneciğim oraya, sen elini batırma. Hadi bakalım. Rüzgar hemen gidiyor, hevesli. Koşmaya başladı. Durun beni bekleyin, durun. Ya ben de seveceğim kedileri. Ha gittiler.
Ya. Ya.
Rüya oraya çıkmayalım anneciğim. Bu taraftaki kedileri buluruz şimdi. Gelin. Kaçtı bu. E, koşarak giderseniz korkar tabii, kaçar. Aa, kediler nerede ki?
Burada kedi var.
Nerede? Bakıyorum. Aa evet, orada bir tane kedi var. Rüzgar burada var. Sevelim mi onu? Hadi gelin bakalım. Yürü sen de, ben de gidiyorum kedinin yanına. Minik kedi. Rüzgar yavaş git anneciğim sen, olur mu? Korkabilir kediler senden. Rüya yavaş anneciğim, korkutma. Aa bu ne kadar iri bir kediymiş. Öbür kedilere bakarak bana kocaman gibi göründü bu. Sana da mı öyle geldi? Dur bir bakayım.
Anne aslında baba.
Gitti. Kedicik.
Ya.
Bağırma oğlum. Kedicik gelsene. Galiba sevilmeyi pek sevmiyor.
Evet ama bana sevdirdi kendini.
Hadi. Evet yine de sevdirdi. Hadi aşağı inelim bakalım başka kediler var mı? Geçin bakalım. Rüzgar aşağı iniyoruz. Başka kedi var mı bakacağız. Gel. Anneciğim sevilmek istemiyor bu kedi. Biraz korkmuş. Bak. Korkuyor. Gel biz gidelim başka kedi.
Kalk. Kalk.
Kaçı. Hayır hayır o tarafa değil bu tarafa kaçacaksın sen de gel. Hı, başka. Hayır hayır oraya da değil gel. Buradan aşağı ineceksin.
Kalk.
Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz, başka kedi bulacağız. Aa yeni kedi bulduk. Merhaba. Aa, kaçma kaçma tamam mı? Rüzgar dokundu mu kedi sana? Rüzgar kedi burada. Kedi burada, Rüzgar nereye gidiyor? Anneciğim gelsene, burada kedi. Kayboldu Rüzgar. Aa, o da gitti. Rüya bugün kedilerin hiçbiri sevdirmek istemiyor kendini.
Belki de sevdirdi.
Efendim Rüzgar ne yaptın? Yoruldun mu? Hadi gel aşağı bakalım. Bak, bak, ha, gene gelmiş bu kedi. Anneciğim istemiyor. İstemeyen kedileri zorlamayın olur mu? Hadi gelin bakalım başka kedi var mı? Rüzgar başka kedi aramaya gidiyoruz hadi. Yürü. Gelin bakalım hadi yürüyün yürüyün, yeni kedi bulacağız kendimize, yürüyün.
Ya.
Merhaba.
Ben de.
Siyah kedi kaçtı Rüya, bu da kaçtı bugün bizden.
Gelin parka.
Rüzgar gel anneciğim, bütün kediler bizden kaçıyor, gel.
Gidelim.
Başka kedi arayacağız. Pis şeylere mi elledin anneciğim? Gel. Aa, buraya yatmış. Rüzgar ne yaptın? Ben... Diğer Rüya geldi sana. Aa, sırtında bir de dizini. Rüzgar gel, sana da gelir, gel. Ya çok tatlısın sen. Biliyor musun siyah kedicik, bugün kimse bize kendini sevdirmedi. Hiçbir kedi sevdirmedi. Bir tek sen izin verdin. Teşekkür ederiz bunun için. Bu arada o da sevdirmekten vazgeçti. Rüya bir şey diyeceğim. Madem hiçbir kedi bugün bize kendini sevdirmiyor, o zaman biz de ne yaparız?
Parka git.
Parka gidelim. Hadi yürü bakalım. Aa, geldi.
Anne!
Efendim.
Seni bırakmıyorum.
Hadi sev sen de kediyi yavaş yavaş. İster misin sevmek? Yoruldun mu? Çok komik yoruluyorsun. Hadi gidelim parka. Ya bak, parka gidelim deyince de sevdiriyor kendini. Ne istiyorsun kedicik sen? Hadi bakalım. Ben parka gideceğim. Sıkıldım, gidiyorum. Hadi yürü bakalım sen de.